kemiğimi saklamı rica edecektim de. Hem güvenlik için hem ötmemesi için. Bir çalışkın değilim de. Arabayı sürmedin aşağı. Ha? Arabayı sürmedin aşağı. Aşağı mı ineyim? He aşağı in. Niye? Şş, i̇nin aşağı in. Niye abi? Vurdursana sen şu arabayı. Niye abi? Sen martı yapıyorsun değil mi? Evet abi. Tamam dur bakayım şurada o zaman. Abi özür dilerim. Dur bakayım şurada. Abi, abi. özür dilerim. Oğlum ara önünü kesecektir. Dur nereye tamam. kaçıyor? Yani... dur dur. Abi özür dilerim. Dur ya. dur lan Lütfen arabayı. Abi. abi Dursana, bak. Abi. Vurmak istemiyorum dur bak dur. Lütfen. Dur oğlum takip ediyorlar. Dur diyorum bak. Çok borcum var. Çok Dursan. borcum var. Dur lan. Çok borcum oğlum, var. Oğlum durma. Dursana lan şurada. paramı vereyim. Dur bütün lan. Paramı vereyim. Dursana lan. Para bir kutu bana sen vereyim. Dur oğlum her şurada. Her şeyimi veririm abi dur sana. Dur lan şurada. Her şeyimi veririm abi. Dursana lan şurada. Abi Allah belamı versin her şeyimi veririm sana abi. Dur lan şurada. Abi? Dursana oğlum şurada. Abi ne olur abi. Oğlum dur diyorum lan sana. Olur abi. Abi Nerede? abi. Erdem, sokağa gir önünü kesin. Abi lütfen abi. Yunan sokağa kesin, durma pezenek. Abi lütfen abi. Kes önünü kes. Abi ne olur kes abi, yalvarırım sana abi. Abi yalvarırım sana abi. Kardeşim duruyor abi, musun? 30 tane Allah araba götüne sokayım mı? Abi Allah rızası. Duruyor Rıza musun? Durmuyor musun? Abi Allah rızası. Dön Rıza şuradan sola. Tamam abi. Yürü. Dur tamam şu sağdan. Bu oğlum size bu mahallede, bu Sincan'da bu işi yaptırmayacağız. Saraycık takside de dövüyorlar biliyon değil mi? Bilgim yok abi. Ha, videosu bilim... bile düş. Zil bir zil bir Tüm arabaları gönder buraya. Ne olacak şimdi sana biliyor musun? Ne olacak abi? Bekle bakalım.